Kehf Suresi, Kur'an'ın ortasında saklı bir sırdır. Hem zamanın içinden geçen hem de zamana karşı duran bir metindir. İnişiyle insanı uyandıran, kıyamet öncesi çağlara işaret eden, hak ile batılın iç içe geçtiği bir devrin perdelerini aralayan bu sure, yalnızca geçmişe değil, geleceğe de söyler sözünü. O sözün merkezinde ise Mehdi'nin zuhurunun işaretleri gizlidir. Çünkü Kehf sadece bir mağara kıssası değil, aynı zamanda hakikatin saklandığı, korunup geleceğe devredildiği bir istikamet rehberidir. Kehf, zamana gizlenmiş bir davettir. O davet, Mehdi'nin yürüdüğü yolu haber verir. Rivayetlerde bildirilenler ve muteber tefsirlerde geçen ifadeler, Kehf suresinin dört ana kıssasında Ashab-ı Kehf, iki bahçe sahibi Musa ile Hızır ve Zülkarneyn birer zaman kodu saklı olduğunu söyler. Bu dört kıssa, Mehdi'nin zuhur ettiği devrin dört temel özelliğini taşır. Zulüm, sapma, dünyevileşme ve bilgiden uzaklaşma. Ve bu dört halin her biri Kehf'te kıssa olarak değil, birer ilahi uyarı olarak anlatılır. Çünkü Mehdi'nin zuhuru bir uyanışın değil, derin bir gafletin içinden doğacaktır. Ve Kehf tam da bu gafletin tarifidir. Ashab-ı Kehf'in kıssasıyla başlar Kur'an'ın bu suredeki fısıltısı. Gençler, zulmün içinde direniş gösteren gençler. Dünya malını, rahatını, konforunu terk eden, bir mağaraya sığınan ve orada Rabbine yönelen gençler. Onlar kimdir? Her çağda yeniden doğan mazlumlardır. Mehdi'nin çağında da onlar olacaktır. Sessizce bir kenara çekilen, zulme boyun eğmeyen, dünyadan yüz çevirip Allah'a yönelen. Onların uykusu aslında dünyanın gafletidir. Ve Mehdi bu uykunun ortasında bir çığlık gibidir. Bazı müfessirler Kehf suresinin Ashab-ı Kehf kıssasında Mehdi'nin yardımcılarının özelliklerine dikkat çeker. Onlar gençtir, onlar azdır, onlar yalnızdır. Tıpkı Mehdi'nin zuhurunda ona ilk biat eden üç yüz on üç kişi gibi. Ashab-ı Kehf'in Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başka ilah tanımayız. Sözleriyle baş kaldırmaları Mehdi'nin çağında da zalim sisteme karşı yükselecek hak sözün habercisidir. İbn Kesir bu kıssada ilahi takdirle saklanan bir neslin zamanın dışında uyutularak geleceğe ışık tuttuğunu belirtir. İşte Mehdi'nin çağında da bazı kalpler vardır ki dün uykuda iken bugün uyanır.
Allah zamanı kendi dileğiyle evirir ve Mehdi'nin zuhuru da zamanın kıvrımlarında gizlenmiş bir kudrettir. İkinci kıssa. Bahçe sahibi. Malı, mülkü, servetiyle böbürlenen adamın kıssası. O adam kendini dünyanın ebedi hakimi zanneder. Tıpkı bugünün zalim düzeni gibi, tıpkı Mehdi'nin karşısında yer alacak olan deccaliyetin temsilcileri gibi. Allah'a değil, kazancına güvenen, iyiliği unutan, dünya hayatını ebedi sanan. Ama ne oldu? Bahçesi bir anda yıkıldı. İşte bu, Mehdi'nin zuhuru ile çöküşe geçecek olan sistemin ön haberidir. Çünkü Mehdi sadece batıla karşı yürüyen bir kişi değil, aynı zamanda batıl düzenleri yıkan bir hakikat fırtınasıdır. Üçüncü kıssa Musa ile Hızır'dır. Sabrın sınandığı, hikmetin görünmeyen yüzünün anlatıldığı bir yolculuk. Musa'nın sabredemediği yerlerde Hızır'ın bilgeliği devreye girer. Bu kıssa Mehdi'nin ilimle yürüyeceğini ve insanlar tarafından anlaşılmakta zorlanacağını gösterir. Mehdi'nin bazı uygulamaları zahirde yanlış gibi görünse de batında hakikatin izdüşümüdür. Nitekim bazı rivayetlerde Mehdi'nin ilk zuhuru halk tarafından reddedilecek, hatta ona delilik isnat edilecektir. Tıpkı Musa'nın Hızır'ı anlamakta zorlandığı gibi. Ancak Allah'ın ilmi görünenden büyüktür. Mehdi de bu sırra mazhar kılınmıştır. Ve dördüncü kıssa, Zülkarneyn. Doğuya da batıya da ulaşan bir adalet öncüsü. Yecüc ve Mecüc'ün karşısına bir set çeken, güçlü ama merhametli bir lider. Bazı alimler Zülkarneyn'i Mehdi'nin zuhur sırrıyla ilişkilendirir. Çünkü Zülkarneyn'in çağı ile Mehdi'nin zuhur ettiği çağ, bozgunculuğun arttığı, yeryüzünde karışıklığın hakim olduğu zamanlardır. Zülkarneyn bir set çekmiştir. Mehdi ise bir hakikat sancağı açacaktır. Birisi geçmişin seddidir, diğeri geleceğin nurudur. İmam Taberi, Fahreddin Razi ve Elmalılı Hamdi Yazır gibi tefsir otoriteleri Kehf suresini tefsir ederken Mehdi'den doğrudan söz etmese de kıssalardaki manaların ahir zamanla birebir örtüştüğüne dikkat çekerler. Özellikle Kehf suresinin son ayetlerinde geçen de ki, Rabbimin sözleri için denizler mürekkep olsa, Rabbimin sözleri bitmeden önce denizler tükenirdi.
İfadesi Mehdi'nin tebliğ görevinin sıradan bir çağrı değil, ilahi bir yürüyüş olduğunu haber verir. Onun sözü Rabbanidir. Onun adımları zamanın ve mekanın ötesindedir. Ve unutulmamalıdır ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kehf suresinin ilk on ayetini ezberlemenin Deccal fitnesinden koruyacağını beyan buyurmuştur. Bu da doğrudan Mehdi'nin zuhur devrine işarettir. Çünkü Mehdi, Deccal'in fitnesine karşı Allah'ın gönderdiği bir kurtuluş nişanesidir. O halde Kehf suresi sadece okunacak bir metin değil, yaşanacak bir hakikattir. Ve bu hakikat Mehdi'nin yolculuğunda aydınlatıcı bir ışıktır. Zaman, surelerin içindeki hakikati göğsünde taşıyanları çağırıyor. Kehf'in mağarası her çağda yeniden kuruluyor. Mehdi'nin yürüdüğü yol işte o mağaradan başlıyor. Sessizlikle, derinlikle ve kalpteki imanla. Artık dünya susarken gökyüzü konuşacak. Ve hakikat o en beklenmeyen anda Ashab-ı Kehf gibi mağaradan doğrulacak. Zuhurun sırrı kalabalık meydanlarda değil, kalbi titreyenlerin sessizliğinde tecelli eder. Mehdi'nin gelişi, yıldızlarla örülmüş bir gecede sessiz sedasız bir çocuğun duası gibi gelecektir. Ne kalabalık alkışlar eşlik eder ona, ne de gündelik manşetler. Çünkü o Allah'ın vaktiyle gönderdiği bir rahmettir. Ve her rahmet önce imtihanla gelir. Kehf Suresi bunu işaret ederken yalnızca bir anlatıyı değil, hakikatin kıyametle buluşacağı devri kodlamaktadır. Ve o devirde yeryüzünün yükü artmış, kalpler kararmış, hak batılın içine gömülmüş olacaktır. İşte o an Mehdi'nin kalbi çağrılacaktır. Ashab-ı Kehf'in mağaraya sığınması sadece zulümden kaçmak değil, aynı zamanda hakikatle baş başa kalma arzusudur. Mehdi'nin devrinde de böyleleri olacak. Kalabalıktan kaçanlar, ekranlardan, vitrinlerden, gürültülerden uzaklaşanlar. Onlar sessizce Rablerine yönelecek ve Mehdi'nin çağrısını kalplerinde işitecekler. Bu çağrı ne dilledir, ne kulakladır. Bu çağrı ruhun titreyişidir. Kalbin secdede bulduğu bir yakarıştır. Ve ancak temiz kalpler bu sesi duyabilir. Yecüc ve Mecüc fitnesi bugün kabilelerden değil, kodlardan, algoritmalardan, ekranlardan taşmaktadır. İnsanlığın zihni ifsad edilmiş, kalbi köreltilmiştir. İnsan neye ağlayacağını, neye sevineceğini dahi unutur olmuştur. Hakikat unutturulmuş, sahte bir hakikat inşa edilmiştir. İşte Mehdi bu sahte yapıyı yıkmak için gelecektir ama yıkmak onun için kolaydır.
Zor olan kalpleri tekrar hakka çevirmektir. Çünkü zamanın en çetin zaferi dıştan değil içten kazanılandır. Mehdi kılıçla değil, hikmetle, adaletle, merhametle savaşacaktır. Kehf suresinin ayetleriyle her sabah korunmak aslında bu fitne çağında Allah'a sığınmaktır. Çünkü Kehf, Mehdi'nin çağındaki insanı siperler. Ayet ayet bir zırh olur kalbine. Ve sabret der ayetler. Dünya süsüne aldanma der. Yalnızca Rabbine yönel buyurur. Ve bu çağrı Mehdi'nin çağrısıyla aynı yerdedir. Çünkü Mehdi bu çağrıyı hayata geçirecek olan son büyük mücahittir. Bazı rivayetlerde Mehdi'nin zuhurunun Ramazan ayında olacağı bildirilir. Bazılarında ise üç gece içinde yıldızların şekil değiştireceği, semada seslerin işitileceği, ardı ardına gelen feryatların duyulacağı söylenir. Bütün bunlar Kehf'in içinde sakladığı gizli zamansal kırılmaların da birer yansımasıdır. Çünkü Kehf sadece bir süre değil, bir zaman şifresidir. Mehdi'nin zuhuru Kehf'in çözülmesiyle başlar. Mağaradan uyanan Ashab-ı Kehf gibi zulmün uykusundan uyanan bir ümmet doğar. Ve Zülkarneyn'in inşa ettiği set gibi Mehdi de hak ile batıl arasına manevi bir set çekecektir. Bu set maddi değil, manevi olacaktır. Kalpleri birbirinden ayıran, inananla inanmayanı ayıklayan bir sınır olacaktır bu. Herkes bir tercihle sınanacak. Ya safını Mehdi'nin adaletiyle belirleyecek ya da dünya perdesine sıkışıp kalacaktır. Çünkü Mehdi yalnızca bir kurtarıcı değil, bir aynadır. Herkes kendi yüzünü onda görecek. Kimin içinde ne varsa o parlayacak. Zira Allah Mehdi'yi sırların çözülmesi için gönderir. Ve o geldiğinde gizli olan hiçbir şey gizli kalmaz. Allah Resulü'nün Kehf suresini Deccal fitnesinden korunmak için okumamızı öğütlemesi boşuna değildir. Çünkü Mehdi'nin zuhur ettiği çağ, Deccal'in karanlığına bürünmüş bir çağdır. Kalpler ekran ışıklarıyla kandırılırken, gönüller sahte kurtarıcılarla avutulurken Mehdi sessizce hakikatin kapısını aralayacaktır. Onu görenler çok olacak ama tanıyanlar az. Çünkü gözle değil, kalple tanınır Mehdi. Sureti değil, sırdır onun kimliği. Müfessirler, Kehf'in sonunda gelen şu ayete dikkat çeker. De ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyediliyor. Kehf yüz on.
Bu ayet, Mehdi'nin zuhurundaki tevazu ve Resul yoluna olan sadakati anlatır. O da bir insandır fakat Allah'ın muradını taşıyan bir insandır. Onun gücü kendinden değil, gönderilmesinden gelir. Onun sözü kendi sözü değil, Kur'an'ın yankısıdır. Onun eli kendi eli değil, Allah'ın kudretinin gölgesidir. İşte tam burada Kehf ile Mehdi'nin bağı kemale erer. Biri bir kitaptır, diğeri o kitabın hayattaki karşılığı, biri mağaraya sığınanların duasıdır, diğeri mağaradan çıkanların cevabıdır. Kehf bekleyenlerin sabrıdır, Mehdi o sabra gelen ödüldür. Ve biz bu iki büyük sır arasında sessizce beklemekteyiz. Dualarımızda Kehf'i okurken kalbimizde Mehdi'ye yer açmaktayız. Çünkü biz biliyoruz ki her mağara bir zuhurun habercisidir ve her zuhur önce sabırla çağrılır. Artık zaman dolmakta. Kehf'in mağarasından yükselen sessizlik, çağın kalabalığına karşı bir isyan gibi yankılanıyor. Ve Mehdi bu yankının öznesi, onun gelişi bir mucize değil, bir vaadin tecellisidir. Çünkü Allah vaadinden dönmez. Kehf suresi zamanın kalbine bırakılmış bir mühürdür. Ve o mühür ancak hakikati arayanların parmak izleriyle açılır. Mehdi bu mühürle gelen bir rahmettir. Ama bu rahmet önce bir sarsıntıyla gelir. Çünkü dünya kirlenmiştir. Ve Allah kirlenmiş olanı temizlemeden yeryüzüne rahmetini indirmez. Ey insan! Bu çağda neye yaslandığını, neye yüz çevirdiğini iyi düşün. Kalbin hangi suretle doluysa Mehdi'ye o gözle bakacaksın. Eğer gözün dünya ile boyanmışsa onu tanıyamayacaksın. Eğer kalbin şirkle kirlenmişse onu inkar edeceksin. Ama eğer kalbin Kehf'teki gençler gibi Rabbine dönmüşse o zaman Mehdi'yi tanıyacak, onu beklemeden sevmiş olacaksın. Unutma. Mehdi önce kalplerde zuhur eder, sonra ayaklar onu takip eder. Bir adamı değil, bir hakikati sevmelisin. Bir kurtarıcıyı değil, kurtuluş yolunu beklemelisin. Çünkü Mehdi'nin en büyük mucizesi görünmesinde değil, geldiği halde tanınmamasındadır. Kehf'in mağarası kapandığında bir çağ sonlanmıştı. Şimdi bir başka çağın kapısı aralanmakta ve o kapıdan girecek olanlar dünya sevgisini terk edenler olacak. Çünkü kul dünya sevgisinden vazgeçmedikçe Allah'a ulaşamaz ve Allah'a ulaşamayan Mehdi'yi anlayamaz. Ey bekleyen! Bekleyişini bir dua gibi yaşa. Ey soran! Cevabını mağarada ara. Ey arayan! Kalbini sustur çünkü hakikat ancak sessizlikte konuşur.
Ve şimdi o büyük sessizliğin içinden bir ses yükselecek. Sabredenler için kurtuluş yakındır. İşte o vakit Kehf uyanacak ve Mehdi yürüyecektir.